Ne kadar tatlı şey bunlar ya.
Değil mi Hakkı abi, çok güzeller ya. Bu arada seni özlemiştik abi ya. Senin adına bence bir like patlaması yaparlar.
Ben de öyle düşünüyorum. Bu aralar sürekli buralarda olacağım. Ne kadar tatlılar ya.
Bayağı tatlılar abi.
Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Kosan Serdar. Bugün sizlerle mod tanıtımlarında Inventory Pets modu inceliyoruz. Modun Türkçe karşılığını şu an herhangi bir belirleme yapmadım. Öyle forumlarda falan gezerken gördüm bunu. Bir YouTuber yapmış. Biz de hemen yapalım. Yani yabancılar, ben Türklerden asla alıntı yapmam. Onu da söyleyeyim. Like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Video başlamadan önce bunu söyleyeyim. Modda böyle küçük küçük texture'lar olan <laughs> minik şeyler var. Bakın şimdi elimdekine. Gözleri falan açılıyor böyle. Bu ağız açılıyor falan böyle. Küçük tatlı böyle şeyler işte. Hayvan şey, inventory pets diyor ama tek inventory hayvanları yok ve değişik değişik şeyler de var. Onu da söyleyeyim. Bunu da iki parta böleceğim arkadaşlar. Diğer partın gelmesini istiyorsanız en az 1000 like istiyorum sizden. 1000 like zor bir sayı değil arkadaşlar. Burada biz 38.000 kişiyiz neredeyse. 37.000 38.000 kişiyiz. Ve izleyen kişi sayısı 10.000'i geçiyor. Ve gelen like sayısı da 700 ve beni gerçekten bu üzüyor daha doğrusu. İzliyorsunuz, çıkıyorsunuz. Like atarsanız da ben sevinirim ve daha fazla hızlı video atarım. Uzun videolar falan böyle güzel olur yani. Evet, öncelikle şu şeyden başlayalım. Oo, evet. Anvil Pet. Nasıl yapıldığına bakalım. Iron Nugget'a ihtiyacımız var. Iron'ı koyduğumuzda 9 tane bize Iron Nugget veriyor. Bunun tekstürü gözükmüyor çünkü mod daha tamamlanmadı. Bunları böyle dizdiğimizde bize Iron Anvil Pet veriyor. Anvil Pet de hop, attım yanlışlıkla. Hayır. Hayır hayır hayır. Anvil Pet'imi alabilir miyim? Sen gel bakayım. Seni yukarı alacağım. Bir tane bundan. Bir de koyun. Koyun lan. Skeleton değil oğlum, koyun nerede? Koyun ha. Okey. Şimdi game mode'dan çıkalım. Repair işe yarıyor bu. Yani böyle mesela item şu an bir eksik eksik görüyorsunuz değil mi? Of. Niye böyle anvil gittik şimdi kendi kendine? Anvil. Buna sağ tıkladığımızda auto repair yapması gerekiyormuş. Favorite food Iron Nugget. Bunlar da bu arada böyle yemek yiyorlar. Şöyle göstereyim. Iron Nugget'a ihtiyacımız var birazcık. Evet. Bakın onu böyle yiyor diye, yani bunu güçlendiriyor diye biliyorum ben. Sağ tıkladığımda öyle olması lazımdı. Bir tane Iron Nugget yetmedi mi? Al 64 tane.
Herhangi bir etkileşim yok. Slowly auto repair. He, yavaş yapıyormuş, tamam. Hızlı yapmıyormuş, onu anladık. Gördünüz değil mi, sesi duydunuz? Nyam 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 diye bir şey yaptı. Bütün iron nuggetlarımı yedi. <laughs> Ama bunu güçlendi. Yani devamını yaptı. Böyle bir ses çıkartıyor bu arada. Nyam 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 nyam. Çünkü iron şeyleri yiyor. Wheat. Wheat alalım. Bu neymiş? Remove negative potion. Ha, bir potion alalım hemen. Ne olsun? Speed potion'ı. Speed 3 ver bakayım. Görüyorsunuz speed 3'üm var. Burada wheat'im duruyor. Sağ tıkladım da. Sağ tıkladım. Hadi ya lütfen. Hızlı yapmıyor mu? Ne yapıyorsun abi? Ah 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 ah. Ölüyorum. Ölüyorum. Heh. Bak hızım da var. Bayağı hızlıyım şu an. Reverse negative potion effect'miş ya. Of. Potion. Potion'lara bakalım şöyle bir. Negatifmiş o arada. Onu da bakalım. Slowness mesela. Slowness negatif bir şey. Götürdü mü direkt? Direkt mi götürüyor yani? Normal potion içeyim. Abi direkt götürüyor etkisini. Çok güzel, evet. Nasıl yapıldığını da göstereyim. Şöyle yapılıyor. Iron nugget falan böyle koyuyorsunuz. Slime pet. From your keratin that. Golden apple mı? Golden apple. Golden apple. Keratin ne demek? Save your fresh keratin that. Legendary bir şeymiş bu. Mesela ben şimdi bir öleyim. Oo! Oo! Ölümden kurtarıyor beni. Bir kere daha kurtar hadi. Çıkan ses de çok güzel bu arada. Hadi kurtar beni ölümden hadi. Hadi bunu başarabiliriz. Kurtardı. Altın elma yiyerek kendini yeniliyor bu arada. Altın elmayı her zaman kullanmanız gerekmiyor. Bunun yapımında yok abi. Legendary olduğu için yapımı yok galiba. Artık durar mısın? Evet, yapımı yok bunun. Furnace çok basit. Sağ tıkladığınızda coal'u bir dakika. Koyuyorsunuz envanterinize böyle, tamam mı? Alıyorsunuz coal'dan. Abi niye fazla alıyorum yanlışlıkla? Heh. <sighs> Mesela bir iron. Iron. Öyle değil mi tabi. Bunu smelt yapacak. Yani bunu biraz sonra eritecek. Bakın sağ tıklıyorum. Ops.
Bakın. Böyle. Buraya iron ses de çıkartıyor. Ses değişik bir ses çıkartıyor. Ve onu da yiyor ve şey yapıyor. Güzel bir hani güzel yapıyor yani. Eğer poisonous bir yemek yersen sana pork chop verir. Bakalım. Bonus hunger situation. Bir koşalım bakalım. Peaceful'da mıyım şu an ben? Normaldeyim. Canımın hiç biteceğini sanmıyorum. Potion'da bir yemek yemem gerekiyormuş. Tavuk. Raw chicken. Gel bakalım. Dur seni buraya alayım ha. Aç değilim ki, nasıl yiyeceğim? Neyse, anlamışsınızdır. Bir raw bir chicken, yani bir zehirli bir yemek yediğinde onun potion'unu alıyor. Ve sana şey veriyor. Pork chop veriyor. Chest pad, bunu yapmak için de bu arada böyle koymanız gerekiyor redstone'ları falan. Gösterdim. Chest pad yapmak için de buraya bir iron nugget böyle diziyorsunuz. Bir de double chest pad de göstereyim hazır yapmışken. Bu da böyle yapılıyor. Chest pad'e sağ tıkladığımızda bize bir güzel envanter açıyor, çok kullanışlı. Mesela bunları buraya koyabilirim. Yaptıklarımı koyayım. Evet. Böyle de güzel bir özelliği var. Bunun diğeri de ikili açıyor. Bu da bayağı kullanışlı. Bu şekilde. Hatta bunun içine bunu koyabilir miyim? Böyle bu yapamıyorum. Bunun içine bunu da koyamıyorum. Bunun içine bunu koyabilir miyim? Hayır, öyle bir şey yok. Ocelot pet yapmak için bunlara ihtiyacımız var. Pişmiş veya pişmemiş balık fark etmiyor. Buna neymiş? Cooked fish. Cooked fishlerden ihtiyacımız var. Biraz creeper alabilir miyim? Bu elimizdeyken creeperlardan korkacak creeperlar bizden. Bakın nasıl kaçıyor. Bizim inventerimizde olduğum için kaçıyor. Ve patlayacaktı bir ara, evet. Korkmasına rağmen kaçıyor ve sınırsız night vision'ımız var. Dayı sen şımardın. Yok mu oldun? Ne oldu lan? Ha. Ben seni yavaş yavaş kesmeyeceğim tabii ki de. Hiç sevmem yavaşlığı. Öl. Öl. Heh. Bir de Jukebox Pet diye bir şey var. Bu da böyle yapılıyor. Bunu yapmak için de, kullanmak için de envantere bir disk koyacağız. Hemen bir disk alalım şuradan. Sheep al mesela. Mesela diyorum. Ya da şunu al, tamam mı? Bunları atabilirim. Bunlarla işim kalmadı artık. Survival'a geçelim. İleri. Farm çaldı? Evet. Mesela bunu çaldı. Bir kere daha sağ tıkladığında kapatır. Shift sağ tık yaparsan sonraki şarkıya geçer. Bir kere sağ tıklarsan kapatır. Shift sağ tık yaparsan başlar. Ve devam eder böyle.
Böyle değişik bir sistem var. Ne kadar fazla varsa her zaman yanınızda böyle çalacaktır bu. Mesela şarkı beğenmediniz, durdurabilirsiniz. Şarkı çalıyor mesela. Ben bunu beğenmedim diyorsunuz. Shift sağ tık yapıyorsunuz ve değiştirebiliyorsunuz. Bu seferlik bu kadar arkadaşlar. Şimdilik yani bu kadardı. Devam edelim diğerlerine. Sırada böyle birkaç tane de değişik şey var. Onları da inceleyelim hemen. Bir dışarı çıkalım. Bunun nasıl yapıldığına bakalım hemen. Bu şekilde yapılıyor. Buralara da lapis nugget koyuyorsunuz. Lapis nugget yapmak için de lapis normal koyduğunuzda 9 tane size nugget veriyor. Bu işe yarıyor. Çok hızlı yüzebiliyorsunuz suda. Bayağı hızlı yüzebiliyorsunuz. O kadar hızlı yüzüyorsunuz ki mesela şu an ben kontrol etmiyorum neredeyse. Çok hızlı yüzüyorsunuz suda, suyun altında tabii ki de. Böyle lıps diye çıkabiliyorsunuz mesela. Ne zaman geldim gittim belli değil. Magma küp yapmak için buna ihtiyacımız var bunlara. Teker teker göstermiyorum. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Evet. Bunu da yapmak için bunları yapmamız lazım dediğim üzere. Ne işe yarıyor sorarsanız bu elimizdeyken lavda yürüyebiliyoruz. Evet, lavda yürüyebiliyoruz abi. Lavda isterseniz zıplayamaz tabii, öyle bir şey yok. Buz gibi kayma özelliğimiz oluyor. Lavı buza dönüştürüyor daha doğrusu. Yatak yapmak için survival'a yağmur niye açtık ya? Yatak yapmak için buna ihtiyacımız var. Ve bastığımızda uyuyoruz ve uyanıyoruz. Bu kadar. Hiçbir işlevi yok. Bunu yapmak için de wool koyuyorsunuz mesela. Birkaç kere uyuyalım. Oo, değişik bir ses çıkarttı, evet. Bittiği için böyle bir şey oluyor. Wool'da koyarsam eğer sanıyorum ki çalışacaktır. Yedi onu ve düzeltti kendini. Böyle bir şey. Pufferfish. Pufferfish pet. Bunu yapmak için yapamıyoruz. Legendary bir şey bu. Oo, legendary. Ne veriyor ki bize? Thorns Potions. Emin değilim bunun nasıl çalıştığını, özür dilerim. Bunu böyle yapıyoruz. Sağ tıkladığımızda herhangi bir şey mi veriyor bize? Kafasına göre mi? Random potion veriyor, evet. Ama bir kerelik. O yüzden yanınızda hep Nether Wart taşımanız lazım. Nether Wart. Ops. Bir sürü sınırsız yapabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Niye F5'te oynuyorum bilmiyorum. Wither Pet special bir şey bu. Bunu yapmak için de bunlara ihtiyacınız var. Bu da Coal Nugget. Ne işe yarıyor bu? Immune to. Oo. Bakalım. Bir sheep alabilir miyim? Life steal falan da can mı çalıyoruz ne? Öyle bir şeyse eğer.
Sen bir git. Ah ah ah. Neredesin? Neredesin koyun? %25 can çalma. Yani rastgele can çalma gücü veriyor. Bunu da vurursak eğer. Ya da envanterimizde bu varsa can çalma oluyor. Onu anlıyoruz, evet. Ben bir durayım. Şunu durdurur musun bir hemen, teşekkür ederim. Black Hole, Slow Time. Of. Şaka mı bu? Legendary bir şey bu. Ben bunu şey denemek istiyorum. Creeper mesela patlarken. Halinde mi yavaş yavaş? Zaman. Değil. Niye yalan atıyorsun? Ya resmen patlıyor bu ya. <laughs> Öyle bir yavaş değil. Etraftaki canavarlara slowness veriyor. O yüzden böyleler. Fazla bir özelliği yok yani. Bunun için de obsidian nugget'a ihtiyacımız varmış. Neyse, bu da purple bir şey, öyle bir şey. Bunu yapmak için de bu ne ya? Diamond nugget mı yiyor? Fills empty bucket with lava. O zaman bir bucket alalım. Normal bucket alalım bir de. Ah ah, yanıyorum. Alakası yok. Bunu anlamadım. Gerçekten anlamadım. Bu da special bir şeymiş. Resistance veriyor. Secret of Life diye bir şey bir de var. Mickerson. Nether Star'dan yapılıyor. O kadar değerli bir şey galiba bu. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten. Zaten benim beynim çalışmıyor şu anda. Çünkü gecenin saat kaçı bilmiyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Zaten modu çok açıklayıcı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Fazla da bir şey kalmadı zaten arkadaşlar modla ilgili. Görüşmek üzere, bye. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.